Bu efsanevi çilingir otuz yıl boyunca kimsenin açamayacağı bir kasa tasarlamak için uğraştı. Kasa tamamlandığında ise içine kendini kilitledi ve onu denizin derinliklerine gönderdi. Çünkü dünyada onun kilidini açabilecek biri yoktu. Ama bu kilidi çözebilecek dahi ancak yüz yıl sonra doğacak. Bu genç dahi bankaların çelik kasalarını sadece sekiz saniyede açabiliyordu. Ama internete yüklediği eğitim videoları pek ilgi görmemişti. Ta ki bir gün gizemli bir e-posta alana kadar. E-postayı gönderen Jer, efsanevi çilingirin kasasının yerini bildiğini iddia ediyordu ve onu yıllık yeraltı kilit açma yarışmasına davet etti. Jack yarışa üç dakika geç başlamasına rağmen dördüncü sırada bir üst tura geçmeyi başardı. Organizatörlerin ikinci turda kilit mekanizmasına bir müzik kutusu eklemesini beklemiyordu. Yanındaki adam ise bundan hiç etkilenmemiş gibiydi. İkinci turdaki kilidi sadece bir dakikada açarak finale yükseldi. Finale geldiklerinde karşılarında kraliyet kasasının birebir kopyası vardı. Bu devasa kasa kapısını açmak için sadece üç dakikaları vardı. Adam özel olarak sesleri bin kat artıran kulaklıklarını çıkardı ve onları doğrudan kasa kapısına yerleştirdi. Herkes onun kazanacağından emindi. Ancak Jack sadece sağ elini kullanarak kasanın iç yapısını hissetmeye başladı. Aniden hamle yaptı ve sadece on beş saniyede kasadaki üç ayrı kilidi açarak kapıyı başarıyla araladı. Yeni yeraltı kilit açma şampiyonu artık Jack'ti. Efsanevi çilingirin kasası nerede? Ama organizatörlerin hiçbir fikri yoktu. Sadece ona bir milyon dolar ödül verip uğurladılar. Tam o sırada gizemli bir kadın Jack'in yanına yaklaştı.